Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şok vs File yapıyoruz. Dün BİM vs A101 yaptık. Şimdi Şok vs File. Dün BİM kazanmıştı. Şimdi burada kazanan BİM yapacak. Bakalım hangi marketten abur cuburları daha iyi. Ne alacağımı söylüyorum. Cips alacağız. Tamam mı?
Evet.
Cips. Sonra bisküvi. Kola. İçecek. Başka ne vardı?
Jelibon alalım bir daha.
Hayır, jelibon değil.
Abur cubur.
Yok, abur cubur değil oğlum, bir de şey. Bir de çubuk.
Tamam, çubuk cracker.
Tamam. Bak neydi? Cips. Bu İçecek.
İçecek. Çubuk.
Çubuk. Bisküvi. Başka ne var?
Kek.
Ha, bir de kek.
Oğlum cips.
Tamam.
Ama bir şey diyeceğim. Haras'ın cipsi yok.
Haras'ın cipsi var ya. Bir sürü var.
Ben bilmiyorum ki.
Hadi arkadaşlar, o zaman marketlerde görüşmek üzere.
Görüşürüz. Şoka geldik biz.
Evet arkadaşlar, biz şoka geldik. Aşağıda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, biz fileye geldik. Şimdi içeri gideceğiz. Abur cuburları alınca parkta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yiyecekleri aldık. Aşağıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda aşağıya geldik. Burası şok. Burası file. Sizce bir yorumlara yazın. Kim alır? Bu arada da bir like'ınızı alırız. Şimdi arkadaşlar açma, onu açma.
Bardak.
Şimdi hemen arkadaşlar kamerayı ayarlayıp gidelim biz her şeyi. Başlamadan önce arkadaşlar bir fiyat karşılaştırması yapalım.
Kanka niye bunu aldın?
Abi başka yok. Şimdi arkadaşlar bak, burada her şey aynı arkadaşlar. Çikolatalar olur. Bak hatta bunlar daha az bir şey aldı. Bizim arkadaşlar bu kadar şey almamıza rağmen bakın çok gösterelim. Şok toplam 50 TL tuttu. File 55 TL.
File ne kadar?
File sadece burası 82 TL tuttu arkadaşlar.
82.
Fiş yok elimizde. Sadece burası 82 TL tuttu. Bakalım kim daha iyi? Bakalım çok kazanırız hem fiyat performansı olarak hem de bakalım hangisi daha iyi.
Başla.
Hadi başlayalım o zaman.
Cipsten başlayalım önce.
Arkadaşlar hayır hayır.
Cipsen yani.
İlk içecek.
Usta, boğazımız usta. Tamam, evet arkadaşlar, şimdi ilk içecekler bir dakika. İlk önce bir arkadaşlar şimdi bardakları alalım. Herkes kendine bir bardak alsın. Hep onu kullanacaksınız.
Şimdi ilk olarak filenin ice tea'si.
Dur dur, hayır hayır. Dur bir dakika dur. Ondan önce dur dur dur. Herkes şimdi cips yerken bunları kullanacağız da. Şimdi arkadaşlar Deren Ice'te. Bakalım. Şimdi dur. Karnını aldık. Şimdi arkadaşlar ilk önce krom kola. Krom kola döküyoruz. Tamam. Yeter.
Karıştıracak mıyız?
Hayır. Hayır oğlum.
O bu arada patlamış mı? Ne olmuş ona?
Tamam.
Şişmiş.
İçeyim ben.
Tamam kanka yeter ya. İçme.
İçecekleri koydular.
Kokusu güzel. Tamam, bu benim de, ben bunu kendime aldım o yüzden. Şimdi arkadaşlar bunu içiyoruz. Evet, puan verelim.
Lan bu çok asitli. Ama güzel.
Şimdi ilk Harun'dan başlayalım sıradan.
Kaç?
7.
Sen?
Sen de sen.
Ha ben mi?
<laughs>
Ben 9,5 veriyorum. Elma tadı geliyor.
Sen kaç veriyorsun?
9.
Seç bunu.
Ben 8 vereceğim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim.
Çok asitli.
Deren açtı herkes için.
Tek atsın.
Bir de bardak çok kalın.
Şimdi Şok'un Ice Tea'sinde sıra.
Hissiyatını hissediyorum.
Şimdi yine şok arkadaşlar. Yine Chrome da şokunda bakalım.
Evet.
Tamam. Bu turda bakalım kim alacak.
Arkadaşlar yakında şöyle
Ha.
Bana azıcık daha verirsen. Tamam.
Açtı olduğu için herkes içiyor tabii. Bunu da.
içiyorum.
Şimdi puandan başlayalım Harun.
Güzel. 9.
10.
10.
Sen de.
9.
Ben mükemmel. Bu arada mükemmel. Şimdi arkadaşlar
Peki bir şey soracağım. Derenin Şok'un gazozu mu daha iyi, Ice Tea'si mi?
Ice Şimdi dur.
Ice tea'si. Kanka bunu ben dökeyim Ben ne
Şimdi ilk önce arkadaşlar bir gösterelim.
Şimdi filenin Ice Tea'si.
Harras soğuk çay arkadaşlar, limonlu. Katalım. Ver şunu.
Oğlum midemi yaktı ya asit.
Şeftalisi de var burada.
Şeftalisi de var.
İlk önce bergamotlusundan başlıyorum.
Bergamot'tan başlıyoruz. Yeşil limon yani. Ya size de kalsın oğlum.
Ben bunun kapağı nerede?
Bunlar çünkü pişerken içeceksiniz.
Yani.
Su gibi lan bu.
Merak ettim lan tadını.
Milimleri ne kadar? 200 milim, bu 330.
9, 8.
Yok.
Yok be.
Tadı yok.
8.
7,5.
8.
0.
<laughs> Şeftalisi ne?
Şeftali az koyalım çünkü.
8 veriyorum.
Ben bunu içeyim mi?
Şimdi bu senin, bu senin.
Yani bir şeyden sonra içerim.
Cipse birlikte içeceğiz.
Mal 0 diyorsun.
Ne? Harras soğuk çay.
Soğuk çay, şeftali.
Şeftali. Az katıyoruz.
Şey yapmasın.
3, 2, 1. İçiyorum.
İçme. Aynı anda.
Harun çömdü.
Bak bu daha fazla kaldı.
İçme. 3, 2, 1.
Harun kaç?
Yok be.
Yok. 6.
5.
2.
Yok, ben de 5 veriyorum.
Yani 6.
Kim kazandı burada? Şok.
Şok. Çok kazandı.
Şok 1-0 önde.
Bu turda şok kazandı.
O Chrome'dan aldı bence.
Yok.
Chrome güzeldi.
Bunları kenara çekelim.
Evet ya.
Krom da güzeldi bu arada.
Şimdi çikolatalar.
Dur bekle.
Krom çok iyiydi.
Var. Şunu da ben içeyim, onu sen içmeysin.
Şimdi çikolatalar.
Şimdi arkadaşlar hayır.
İçecek kalmadı.
Çikolata mı? Yok, çikolata olsun tamam. Şimdi arkadaşlar
Yok kekler. Kek.
Arkadaşlar maalesef tamam biliyoruz.
Ama o torkunun gerçi ikisi de aynı, tamam.
Arkadaşlar şey yoktu.
Onun için kanka bunun herkes tadını bilir.
Harras
Onun için bunu
Hayır olma. Hayır karşılaşmazım. Arkadaşlar şey yoktu arkadaşlar maalesef. Ne diyeyim? Filenin bir şey yoktu, keki yoktu bizde arkadaşlar.
torpille et almışlar.
Şimdi arkadaşlar ilk önce şeyden başlıyoruz. Peki.
Ben onu tadını sevemedim ya.
bir sana şunu.
Bu arada onun tadı daha güzel.
Bence bu direkt puanı bundan alacak.
Evet ya.
Hani sen yemeyecek misin?
Kanka.
Bilmiyorum.
Ver onun Harun'unkini bana.
<laughs>
Harun nasıl puan verecek?
Tamam.
Tamam.
Ver Harun bana.
Bence her sezon verecek.
8'e 4. Harun kaç veriyorsun?
5.
Sen?
8 9.
10.
7.
Tamam.
Yok ben bu puanımı değiştirmek istiyorum, 9.
9 verdi. Demek ki sevdi.
Benimki çok kötü ya.
Oğlum o bizim. O Harun'un.
<laughs> Şimdi sıra Tekin'in çikolata kekini.
Ben buna bence bu net kazandı.
Tamam. Şimdi şokunkini yiyin, sonra ikisini karşılaştırın.
Şimdi çok iyi evet. Peki arkadaşlar kakao olacak. Bu nasıl böyle? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Şey bitince
Şey.
Herkes şöyle bir alsın abi. Ben bunu çok beğenmeyeceğim gibi duruyor. Al bakayım.
ben yedim.
Normal çikolata kek herhalde işte. <laughs> Ne oluyor? Harun kaç veriyorsun?
Ben buna 7.
8,5.
Bir doruktan sonra ben bir şey yapayım. 5. 4.
İçecek içebilir miyim ya?
Şimdi sıra fileninklerde.
İçeriz.
Bir saniye.
Yani abi ilk önce top kekle başlayalım. O biraz güzel duruyor.
Evet.
Evet bu arada orman meyveli şey nesi güzel ama.
Abi aynı şey. Bakalım hangisi daha güzel.
Ama büyük ihtimalle Eti'ninkinin çikolata yoğunluğu daha iyidir. Bence yani.
Bu da aynı be. Yok. Bence bu ikisi de eşit bence.
Ben bakayım.
Bu keklerde.
Harun kaç veriyorsun?
5.
Sen ne ya? Otur.
Sevmedim ben ya.
0.
6. Bu en azından öbüründen iyi.
Tamam şimdi bakalım Torku.
Bu çok güzel bir şey gözüküyor.
<laughs> Evet.
Tork o gösterseydim bir kırmadan önce.
Her yer.
Oo!
Orman meyvelerinin kreması.
Şimdi hemen. Ama yemeyin bak.
Dur bakayım. İçinde ne var? İçinde çilek var.
Hayır, ahududu, çilek.
Kuşburnu.
<laughs> Bak yemek yok abi, yemek yok.
Niye ya?
Al şunu.
En son iki hep beraber.
Günah mı lan yemek?
Annenin. Aynı anda yiyeceksiniz, aynı anda. Doruk al bakayım.
Onu koy da ben seversem yerim.
Çok güzel kokuyor lan içi.
Doruk 3, 2, 1.
Doruk tek attı bu arada. <laughs> Harun kaç?
9.
Eymen kaç? Tamam Murat kaç?
10. İçinde bir nane tadı geliyor abi, 9.
10.
Ay 7.
Peki şok mu daha iyi kek maçından file mi?
Hayır ya.
Bence file.
Evet 1-1 oldu durum.
Şimdi sıra nerede?
Çikolata.
Çikolata.
Gitti acı kadar.
Burada
Çikolata onların oldu kesin.
Biz bakıyoruz.
yok lan. Miniler de güzel oluyor.
Carmen. İlk önce şeyle başlıyoruz. Şokla.
Şöyle. Karman var.
Şokla başlıyoruz bir dakika.
Ben biliyorum saçlaştım.
Harun'un adam akıllı çikolatasını bulamadık. Carmen.
Kek karnımı...
Al şunu, yemeyin yemeyin.
Ayrılıp mı gittiniz?
Al şunu.
Normal.
Evet.
Lan kek karnımı doyurdu lan.
<laughs> Yemek yemezsen artık.
Yeme lan dur.
Al kanka şunu.
Onu niye veriyorsun? Bir tane daha var. Ve onun var.
Ya biliyorum biz yiyelim. O buna da çok. Bana da çok. Al onu sen ye.
Hepsini yemeyeyim hatta. Niye yedin? Ha, tamam. Puanları ver.
Harun kaç?
8,5.
Kameraya bakalım.
7,5.
Dur. 7.
Bu benim yarıma kaldı.
Hiç beğenmedim iki.
Zaten kokusundan da belli güzel olmadı.
Evet bu da.
Bence bu güzel. Bence cips de biz alacağız.
Bununla sufle daha güzel oluyor.
Kanka var herkese iki tane vereyim ben.
Sufle düşündük de sufle 16 lira.
Ama o arasında değil o.
Kameramana da var bir tane.
E de o lalanın da.
Yok yok. İstiyor musun?
Fatih'e ver, Fatih'e bir tanesi.
Yemez.
Küçük.
Bir tadına baksana oğlum.
Baktım ben.
Ben
Ne oluyor
Oha.
açamadım.
yedin?
Ben zaten tadını anlıyorum
Bundan bundan.
Ben yedim lan şimdi.
onu.
Sana kaç tane verdik?
3.
Harun kaç?
Ben yemeden tam bir karar veririm, bence yedi.
Yesene oğlum.
Yok, yemeyeceğim. Ben kararımı veririm.
6 ya.
Dört kaç?
8.
Ama bunda file aldı yine, sana söyleyeyim. Bunda file aldı.
9.
2-1 oldu file önde.
Bence cipsleri en sona saklayalım.
Ha öyle. Şimdi bir çiviler.
Arkadaşlar yiyelim gerizekalı.
Kıvanç ne kadar akıllı oldu lan.
Al bakayım bir tane. Evet al bakayım tempo. Ama abi.
Arkadaşlar çok video çekiyoruz, yakında mezardan son çıkan kız.
Geri kalanını da eve götürür.
<laughs> Şuraya gömeriz seni.
Güzel ya.
Oğlum bu ne ya?
Çok şeker değil ama.
Yani.
Bu şey işte normal.
Çok şekerli olsaydı ben beğenmem. Ülkenin çok şekerli.
Bence bundan yine file.
Bence de file kazanır. Bunu.
Tutkunun aynısı.
Evet zaten.
Kaç veriyorsun?
Kaç para bu?
Bir tane daha vardı.
Ha?
Kaç para bu?
13.
Yok lan ne 13'ü?
6,5. 6,5.
23.
22.
6,5.
23.
Ha.
Ben 7,5.
6,5. 7,5. Ya evet çok şeker.
Ben zaten ülkenin şunu da, ülkenin bir
Siz de onun için 8.
6.
tanesi var ya, onu da sevmiyorum.
Şimdi geçelim filenin için.
Evet şimdi. Evet alalım.
Tutku lan bu.
Oğlum bu harbiden çalmışlar bunu direkt. Kopyala yapıştır yapmışlar.
Kıvanç buraya gel.
<laughs> Harbi lan.
Bir de bunun servisi vardı, o da aynı biskrem. Al şunu git.
Arkadaşlar Tutku şirkete bunu
Yok lan.
Hiçbir şey israf olmuyor.
şikayet edecek.
Hiç güzel değil.
Aa bu ne lan, bildiğin Tutku mu?
Tutkudan daha kötü bu.
Yo güzel.
Beğenmediler.
Hayır, bence 0 verdi.
Doruk beğendi gibi görünüyor.
Güzel lan.
Ne güzel. Ben hiç güzel değil.
Evet.
Ben
Bile bana verin.
Yani
getireceğim böyle bam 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 bam.
Bu turu sence kim alır?
Git.
Bence de.
Al şunu.
Şok. Kaç kaç oldu şu anda?
2-1'de file öndeydi.
Arkadaşlar ben şey veriyorum.
2-2. Şimdi arkadaşlar.
Çok kötü. Çok kötü.
Ben puan kesinlikle şey veriyorum.
Evet tamam.
Neydi?
Buraya.
Hayır.
Azıcık da olur.
Hayır.
Şimdi geldik.
Şimdi abi. İlk önce dur. İlk önce filenin alacağım.
İnşallah.
İnşallah bunda da bir facia yaşamayız.
Paras.
İnşallah yine cahil gibi olmaz.
En sondaki diğer videoda şey tadı var.
Arkadaşlar önceki videoyu izleyin. Pakos ekstra cahil.
<laughs> Cahil.
İlk önce arkadaşlar.
Onun fiyaskosunu yaşamıştık malum.
Bir şey değil mi?
Biz de baharat yarışını
Bu net kazandı.
Bir şey diyeceğim.
ne kazandı?
Gramlarına baksanıza be.
Doritos'un aynısı.
He?
Gramlarına bakın. Evet, 135 gram.
Bravo.
Kravat.
Yazın 135 gram. Bu ne kadar gram?
Ne bu ne ya? 130'un aynısı.
Doritos'un aynısı.
Güzelmiş lan. Doritos'un aynısı. Artık Doritos'un olur.
Hangisi daha? Şeyi de açın. Acı mı?
Arkadaşlar yakında şeker hastası olmazsa ki.
Aa. Oha lan, hakikaten Doritos aynısı.
Bence güzel. Ben buna 10 veriyorum.
Puan.
Ben de 10. 9.
10.
0 abi. Doritos'un aynısını var. 4.
Hayır ama ondan yapmıyoruz.
Doğru. 4. Tamam o zaman şey olarak 9.
Güzellik yapalım. Sen?
4.
Niye? Nesini beğenmedin?
Abi bana çok ağır geldi bu.
File.
Doritos sevmeyen bunu da sevmem. Bu ne lan?
Bu Lay's'in aynısı.
Ketçap.
Neyse haram çekiyorum.
Bu şey oğlum. Hayır oğlum bu şey.
Al hadi.
Bu baharat çeşidi. Aynısı baharat çeşidi.
Bir şey diyeyim mi? Ben bunun tadını alamıyorum.
Ben de <laughs> ben sadece cips yiyorum şu anda.
Ben de.
Evet ama şey,
Diyetler için çok güzel.
sonlara doğru geliyor tadı.
9.
Çok şey yani. Yumuşak böyle.
Bence Amigo daha güzel.
Harun bu arada Eymen ne dediyse onun aynısını tekrarlamana gerek yok.
İlk puanı Harun veriyor.
Hayır. Sen dedin, kameraman dedi, sonra Harun şey yaptı.
Ne dedim lan? Ne dedim?
Eymen dedi ki yok bunun tadı güzel değil dedi.
Ya tamam abi video buna mı gireceğiz şimdi?
Kesersin bey. Harun Bey.
Yok ben beğenmedim.
Şimdi.
5.
Ya bence 5 bile hak
Tadı
Ben de ben.
etmiyor.
gelmiyor arkadaşlar ya.
4.
10.
Bence puan bile hak etmiyor.
10. 10.
Amigo'ya mı buna mı? Karıştırdın mı?
Arkadaşlar kesinlikle fileninki daha güzel.
3 tane 10. 10 10.
Doruk sen kaç veriyorsun?
Bence çok kazandım.
Evet bu arada.
Sen şok çok diyenler.
3 2.
Çok. Bitti mi?
Şok diyenler şok.
Ha.
Allah son cips ya.
Hı?
Ve arkadaşlar
Şok diyenler.
Çok.
3-2 şok aldım.
File diyenler.
Ve düşünün, File büyük bir market hani.
Yani. Başka bir şey kaldı mı? Hayır.
Evet arkadaşlar, yarın görüşürüz.
Evet arkadaşlar bu video bu kadar arkadaşlar.
Kapat kapat.
Yarın da 1000 vs çok kazandığı için 1000 vs çok geliyor. Hadi. Görüşmek üzere.
Bay bay.